Evet Ceviz Dede sendeyiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Kestel, Bucak, Burdur. Fatma Karaman'ın bahçesi. Arkadaşlar bahçeyi tamamladık. Şöyle bakın. Bitirdik. Ee, aslında çatallara yapmazdık ama ağaç çabuk gelişsin istemedi. Böyle olsun dedik. Bu sefer de böyle olsun dedik. Yaptık. Gördüğünüz gibi artık sonuncu ağacımıza geldik. Bunu da tamamlayacağız. Allah izin verirse. Sanki yağmur havası var havada. Bu tarafa geçsene, bu tarafa mı çektin aşağı? Şöyle kalemimizi koyuyoruz. Ölçümüzü alıyoruz. Bıçağımızı bastırarak birini uzun birini kısa yapıyoruz arkadaşlar. Skarplemizle tutarak kanırtıp kabuğumuzu alıyoruz. Şu şekilde. Artık bayağı sezonun yarısını geçtik sayılır. Allah izin verirse yirmi Mayıs civarında işim bitecek diye düşünüyorum. Kalemlerimizi soğuk hava deposunda bekletiyoruz. Bizim Korkuteli bölgemizde soğuk hava depoları. Arkadaşlar kalem böyle olacak bakın. Tok, dokunduğumuz anda üstünden yemyeşil olacak böyle kalem. Çok sağlıklı olacak. Şu şekilde kalemimizi yerleştiriyoruz. Bakınız. Artık son kalem. Şimdi kalemin inceliği kalınlığından ziyade arkadaşlar pişkin olması. Şu kalemlerin böyle kahverengileşmiş pişkin olması, gözlerin sağlıklı olması. Hani kalemler pişkin deyince yanlış anlamayın. Kalemler kalın olacak diye bir şey yok. Bu kalındı, bu ince ama bu da pişkin. Çok güzel bir kalem. Bakınız. Gördünüz mü? Yemyeşil. Şuraya bir kalemimiz kaldı. Onu atıyoruz. Aynen şöyle bir çizik çatıyoruz. Bir tane çizik çekiyoruz uzun. Kalemimizi koyuyoruz. Kalem boyunda bir çizik atıyoruz. Çok az bir darlık yapıyoruz ki kalemimizi iki tarafından sıksın. Şurada yanında şöyle şişkinlik var. Buraya hafifçe dokunuveriyorum. Burayı inceltiyorum. Evet. Skalpelimle açtım. Ne demiştik? İlk önce üstten. iki üç defa üstten. Ondan sonra alttan. Komple. Bundaki sebep buradaki kislem borularının daha fazla açılmasını sağlıyoruz ki kambiyum içe doğru çalışsın ağaçta.
Şurada stoperde dokunuyoruz. Burada bir yara oluşturuyoruz ki ağacımızı şu küçücük yaradan kambiyum içe doğru sarsın. Çevirdik. Ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar. Son kalemimizi taktık. Şimdi stresime sarıyoruz. Yavaşça şöyle bir alıyoruz hemen. Bütün parçaları yerine denk getirip kaydırmadan. Evet. Sanki böyle yağmurda düştürmeye başladı Allah'ın izniyle. Çok o kadar sıcak vardı ki gündüz on iki civarlarında artık bunaltmıştı sıcak. Vardı zaten havada dedik herhalde yağmur var dedik. Her şey bereketine geliyor Allah'ın izniyle. Bu, bu yıl yağmurlarımız, bahar yağmurlarımız gerçekten güzel oldu. Çiftçi kardeşlerimizin yüzü gülecek. Ee, ekinlerimiz de güzel oldu. Buradaki kuru mahsul ekilen ekinler de güzel oldu. Evet. Bakın arkadaşlar kütüklüğüm çok sağlamdır ha. Deriden yaptım. Deriyi dayamadı bizim bıçaklar. Ben de su hortumundan yaptım. Su hortumu dayandı. Ama deri dayanamadı benim bıçaklarıma. Parmağım gibi aynı. Acıtmadan kesiyor. Bugün bizim de tadımıza baktı bıçak yani. Sadece bir yanma hissediyorsun. Bir bakmışın kırmızı maden çıkmış.
Yaşar Aydoğdu hocamız ne yap ne diyor? Acındırmadan keser arkadaşlar diyor.
Evet. Kalemlerimizin üstünü tutkallıyoruz. Ben topraktan önce tutkallıyorum arkadaşlar. Çünkü topraktan sonra yaparsam üzerine toprak kalıyor. Kalemlere şey işlemiyor. Aslında biz bunu bir miktar bekliyoruz. Biraz sonra topraklıyoruz. O zaman daha güzel oluyor. Kalemlerimiz çok güzel oluyor. Ama şimdi biz çekim yaptığımız için mecburen onu topraklayacağız.
Evet. Topraklayacağız ama dediğim gibi biraz bekleyeceğiz. Biraz işlemi toplasa o kuruyacak. Ondan sonra topraklayacağız. Toprağı görüyorsunuz. Sünnet bölgemizin kenarlarına toprağı yerleştiriyoruz. Oraya kadar sıkıştırıyoruz. Üstünü sıkıştırmıyoruz. Şimdi herkes ayrı bir şey söylüyor. Ben de tecrübemi söyleyeceğim. Arkadaşlar biz ağaçlarımızdaki e, şu sürgünleri koparmıyoruz. Koparan arkadaş var, koparmayan var. Herkes bildiğini yapar. Tecrübemiz bu. Buradaki sürgünleri koparmıyoruz ki aşıyı da geçittirmiyoruz, yana çeviriyoruz. Hem gövdemizi korumuş oluyor. Gövde kabuktan ayrılmıyor. Hem de ağacımız fotosentez yaptığı için aşıyı geçmediği sürece aşılarımız daha güçlü oluyor. Haftada en azından bir iki defa bunları kazıyoruz. Bakın ağlama var. Burayı kazıyoruz. Çeviriyoruz. Sürgünleri koparmıyoruz. Ondan sonra da Haziran sonuna kadar ağaçlara çok fazla su vermiyoruz. Aşı yaptığımız ağaçlara, çünkü ağlama yaparsa kalemlerimizi yakar. Evet, bahçemiz bunun kesilmiş halinde çekmiştik. Biz göstermiştik YouTube'da. Evet arkadaşlar, yağmur geliyor. Ne diyelim? YouTube kanalım Ceviz Dede Arif Gökçe. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, cevizde kalın arkadaşlar.